Evet, manyetik alan. Evet, manyetik alan kaynağı. Manyetik alan iki, iki yolu vardır manyetik alanı oluşturmanın. İçinden elektrik akımı geçirilen iletken tel. Bir telden elektrik akımı bir telden elektrik akımı geçirirsek manyetik alan oluşur. Ya da mıknatıslardan oluşur. Evet, manyetik alan B. Bakın hem akım taşıyan bir telde hem de mıknatısta çevrelerinde manyetik alan, manyetik alan B oluşur. Manyetik alan, bakın. Manyetik alan B oluşur. Ayrıca manyetik kuvvet, manyetik kuvvet oluşur. Bakın B manyetik alan oluşur ve manyetik kuvvet oluşur. Bakın bir mıknatıs. Evet, B, B manyetik alanın tanımı. Bakın arkadaşlar sağ el. Sağ el baş parmak, bakın sağ el baş parmak yukarı doğru. Bakın tel yönünde. Sağ el baş parmak tel yönünde, akım yönünde. Dört parmağı kıvırıyoruz. Bakın dört parmak kıvırıyoruz. Bakın burası V'yi, burası B'yi, burası V vektörel çarpım B'yi. Bakın baş parmak, baş parmak, baş parmak manyetik kuvveti. Bakın avucumuzun içi manyetik alanı, bakın parmaklarımızın yönü hızı gösteriyor. Evet, manyetik kuvvet Q V B sinüs teta'dır. Bakın manyetik kuvvet Q V B sinüs teta'dır. Bakın birimi Tesla'dır. Evet, sağ el kuralı dedik. Bakın sağ el kuralı. Evet, dediğimiz gibi. Evet, vektörel çarpmayı gördük. Evet, manyetik alan çizgileri. Evet, bunları okuyacağız. Ee, evet, manyetik alan çizgileri. Evet, şekilde görüldüğü gibi bir televizyon tüpü içinde elektronlar X ekseni yönünde sekiz çarpı on üzeri altı metre bölü saniyelik bir hızla ekrana dik doğrultuda gelmektedir. Tüpü çevreleyen kangalların oluşturduğu manyetik alan X Y düzleminde X ekseni ile altmış derecelik açı yapmakta ve büyüklüğü yirmi beş militesla'dır. Elektronlara etkiyen manyetik kuvvetin büyüklüğünü ve elektronların ivmesini hesaplayınız. Bakın bir elektron. Bakın sel kuralından buluyoruz. Bakın, bakın V, F, B, Bakın manyetik kuvvet formülü F Q V vektörel çarpım B'dir. Bakın Q V vektörel çarpım B'dir. Bakın manyetik kuvvet Q V B sinüs teta'dır. Bakın e, buradan manyetik kuvvet iki nokta yetmiş yedi on üzeri eksi on dört Newton bulunur. Bakın F eşittir M A'dan A, A F bölü F bölü M E'den A üç nokta sıfır dört on üzeri on altı metre bölü saniye kare bulunur. Evet, elektronu e, Thomson bulmuştur. Evet, bunları okuyalım. Bakın e, elektronları Thomson bulmuştur. Bakın bir bölü iki M V kare E çarpı V'ye eşittir. Buradan V eşittir iki E, iki E V bölü M karekök. Elektriksel kuvvet manyetik kuvvet eşittir. E E eşittir E V B. Buradan V E bölü B. Bakın buradan E bölü M oranı bulunuyor. E bölü M oranı E kare iki V B kare V kare formülü bulunuyor. Evet, düzgün bir manyetik alana bir elektron proton e, girerse döner. Bakın elektron proton bir manyetik elektron bir proton manyetik alana girerse döner. Bakın F kuvveti V B manyetik alan. Bakın e, elektron bir manyetik alana girmiş dönüyor. F V B. Bakın manyetik kuvvet Q V vektörel çarpım B'dir. Bakın Q V B M A'ya eşittir. Bu da M e, merkez kaç kuvveti eşittir? M A. Bakın manyetik kuvvet F eşittir M A, merkez kaç kuvvet M V kare R. Buradan R, R eşittir M V Q çarpı B'dir. T periyot eşittir iki pi R V'dir. Buradan periyot T. Bakın dönen bu elektronun ya da protonun periyot, bakın R'si, bakın yarıçapı R'si M V Q B'dir. Bakın bu dönen elektronun periyodu iki pi M Q B'dir. Bakın frekansı Q B bölü iki M'dir. W açısal hızı Q B bölü M'dir. Evet, bunları gözden geçiriyoruz. Evet, akım taşıyan tele etkiyen manyetik kuvvet. Bakın bir tele. Bakın akım, akım, akım taşıyan tele etkiyen manyetik kuvvet. Evet, bir telden akım geçiyor. Bir telden akım geçince ne yapıyor dedik? Manyetik kuvvet kazanıyor. Evet, bir telden akım geçiyorsa bunu kazanacağı manyetik kuvvet I L B'dir. Bakın.
Bakın bir telden manyetik alan akım geçiyorsa bunun kazanacağı manyetik kuvvet akım telin boyu çarpı B'dir. Manyetik alandır. Bakın manyetik kuvvet eşittir akım telin boyu çarpı manyetik alan, F eşittir I L B'dir. Bakın F I L B yani arada e, vektörel çarpma var. Bakın açılımı nedir? I L B sinüs teta'dır. Bakın vektörel çarpma var. F eşittir I L B. Açılımı nedir? I L B sinüs teta. Bakın telden akım geçiyor. I L. Bakın manyetik kuvvet B. Bakın telden akım geçiyor. Manyetik kuvvet B. Bakın F, F eşittir I integral D L vektörel çarpım B'dir. Bakın e, düzgün olmayan bir manyetik alansa, bakın düzgün olmayan bir manyetik kuvvetse alansa e, F eşittir I integral D L vektörel çarpım B'dir. Bakın bir bu şekilde bir tel, bakın böyle bir tel, böyle bir tel. Evet, bunu e, bu örnekleri okuyoruz. Evet, örnekleri örnekleri gözden geçiriyoruz. Evet, akım halkasına etki eden manyetik tork. Bakın neydi? I L B. I L B sinüs teta'ydı. Evet, manyetik dipol moment. Evet, manyetik dipol moment. Bakın e, enerji neydi? Mü çarpı B. Mü çarpı B'ydi. Evet, tork T eşittir mü B sinüs teta'ydı. Bakın tork eşittir mü vektörel çarpım B. Potansiyel enerjisi eksi mü çarpı B kosinüs teta'dır. Evet, örnekleri e, tek tek gözden geçiriyoruz. Örnekleri tek tek gözden geçiriyoruz ve tüm ara işlemlerini yapıyoruz. Evet, Hall etkisini, e, Hall etkisini okuyoruz. Siklotron parçacığını e, okuyoruz. Tüm örnekleri gözden geçiriyoruz. Ara işlemleri tek tek yapıyoruz.